Ne ders çıkardınız?
Noyan Bey, aslında birçok paydaşımız, bizler, herkes çok büyük dersler çıkardı. Hiçbir şeyin tabii ki kağıt üzerinde olmadığı gibi olmadığını çok net olarak görüyorsunuz. E tabii sürekli sahadayız. E, çıkardığımız tabii biz DASK'ın yönetimini devraldığımızdan üzere yaklaşık iki buçuk sene geçti. Bir sürü, siz de biliyorsunuz, birçok program yaptık, birçok aksiyon aldık, çok önemli şeyler yaptık. Ama her ne kadar bunları yapmış olsak da tabii sahaya gittiğimiz zaman yine hala bir takım şeylerin değişmesi gerektiğini çok net görüyorsunuz. Özellikle bu depremde düşük metrekareli kesilen poliçeler bizi çok e, üzdü. Vatandaşlarımızı daha çok üzdü. Onlar üzülünce biz de tabii ki çok üzüldük. Çünkü DASK poliçesi e, ne yazık ki işte elli liralık bir DASK kes, yüz liralık bana bir DASK kes şeklinde düşük prim ödemek adına vatandaşlarımız ne yazık ki böyle yapmışlar.
Düşük prim ödemek amacıyla.
Ancak biz yine bunları telafi etmek adına aksiyonlar aldık ve her ne kadar bu bizim sorumluluğumuzda da olmasa vatandaşlarımızı mağdur etmemek adına düşük metrekare kesilen poliçelerde de yine vatandaşlarımıza o anlamda da tabii destek olduk. Ama şunu gördük tabii ki DASK'ta biliyorsunuz poliçelendirme süreci vatandaşımızın beyan usulüne göre yapılıyor. Bunun e, ne yazık ki e, bu beyan usulünün e, bu anlamda e, sıkıntı yarattığını çok net olarak görebiliyoruz. Burada da ilerleyen dönemde tabii ki e, tapudan e, dijital olarak verilerin alınmasını e, sağlayıp bir e, veri e, havuzu üzerinden e, bunu yapıyor olacağız ve şu anda da çalışmalarına başladık. Ama şunu söylemem gerekiyor, tapuda da dijital bilgiler bugün baktığınızda iki bin on dört sonrası var.
Hı.
iki bin on dört öncesi dijital verilere e, hakim değiliz. Ancak bu DASK'ın portföyünün yaklaşık yüzde ellisi de iki bin on dört sonrası e, konutları kapsıyor. Biz tabii iki bin on dört öncesinde konutlarla ilgili olarak tabii belediyelerden, farklı yerlerden bu bilgilerin sağlanarak bu veri havuzuna gömülmesini sağlayacağız. Bu da tabii artık ileride direkt tapudan alındığı için doğru metrekarelerle poliçe yapılmasını ve ilerleyen dönemlerde de bu mağduriyetlerin e, hiç şüphesiz ki önüne e, geçiyor olacağız. Ve aynı zamanda da tabii bizi diğer üzen şey, DASK aslında çok sofistike bir poliçe. Bunları vatandaşımız bilmiyor. Arkasında çok ciddi ve e, çok teknik bir çalışma var ve bir reasürans koruması var. Ve bu reasürans korumasının içerisinde dünyanın ileri gelen çok e, global çerçevede büyük reasürörleri var ve arkasında çok ciddi bir çalışma var. Böyle olduğu bir durumda bizlerin bunu işte elli liralık DASK keselim, yüz liralık bana bir DASK ver demesi tabii bizi de üzüyor. Biz DASK'ı bu anlamda hak ettiği yere getireceğiz. Bunu da aslında şunu da planladık ve yakın zamanda bunu da hayata geçireceğiz. Bölgede olduğumuz için bölgede olmanın önemini tabii çok görüyorsunuz hiç şüphesiz ki. DASK biliyorsunuz bizler aracılar satıyor. Aracılar da sigorta şirketlerinin acenteleri, aracıları oluyorlar. Biz direkt DASK olarak bir satış yapmıyoruz. Ancak Bölgede çok yakın bir zamanda bölge müdürlükleri kuracağız. Türkiye'nin her yerinde kurmayı planlıyoruz. Çünkü sahada olmanın ne kadar kıymetli ve değerli olduğunu gördük. Bu anlamda da acentelerimizi de eğitimler verip bir büyük hasar anında onları da bir hasar operasyonuna katkı sağlayacak bir düzeye getireceğiz yakın bir zamanda. Dolayısıyla uçtan uca bir hizmet olacak.
Şimdi.